Evet.
Ayar.
Kamera şu anda çek.
Kamera da o bir ayar.
Nasıl ayar? Arka şeyini mi ayarlayacağım?
Hı.
Şu anda tam karede sen varsın.
Ben varım da arkadan abim yok. Biraz şöyle çevirmen lazım.
Ha, şey.
Şöyle, yok şöyle kıvır.
He, tamam.
Az. Heh. Bakayım.
Şu anda yani şuraya kadar alıyor.
Yo, ben kendime bakıyorum. Biraz daha, biraz bu tarafa kıvır.
Bu tarafa mı?
Heh, çok az. Heh.
Değil mi?
Tamam. Tamam. Gel abi. Ya resim varmış.
Bineyim mi?
Gel hadi. Bin. Bin bin. Şu an kamera çekiyor.
Tamam.
Abi kafana dikkat et. Ayarını yap. Kafaya dikkat et.